Kahve alacağım ben, ister misin?
Olur.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Buyurun.
Teşekkürler.
Odamda bekliyorum.
Nereye?
Levent Bey odasında bekliyormuş beni.
Allah aşkına hırgür yapma Ferhunde.
Ne yapacağım canım? Onu dinleyeceğim. Günaydın.
Gel otursana. Bir şey içer misin?
Masamda kahvem var.
Ne oldu dün gece?
Bana mı soruyorsun anlamadım.
Kocanla görüştün mü? Buluştunuz mu?
Sana gerçekten inanamıyorum. Sen bana neyin hesabını soruyorsun?
Buluştunuz mu, buluşmadınız mı?
Dün gece şirket partisinde kayınpederinle senin evlilik haberine kadeh kaldırdıktan sonra Gülşen'le eve gittik. Birlikte yemek yedik. Sonra Gülşen bende kaldı.
Aramadı mı?
Sen benimle dalga geçiyorsun.
Ferhunde.
Artık seninle ilgili hiçbir şeye şaşırmıyorum biliyor musun? Evlilik cüzdanını cebinden çıkarabilirdin biz evlendik diye.
Öyle bir şey yok henüz.
Henüz. Oynuyorsun işte benimle. Henüzmüş.
Olsa önce senin haberin olur, emin ol. Önce sana söylerim.
Huzurlu bir ilişki istediğini söylemişsin. Benimle huzurlu bir ilişki.
Sen yanı başımda geleceğini planlarken, kafana göre hareket ederken benim sessiz kalmamı mı istediğini kastettin? Anlayamadım. Eğer öyleyse yanılıyorsun. Benden böyle bir şey bekleme.
Hayır, senden hiçbir şey beklemiyorum. Sadece her duyduğuna inanma diyorum, o kadar.
Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyiyim. Heyecanlıyım. Yeni işten başka bir şey düşünemiyorum.
Güzel.
Nereye?
Bir toplantım var. Öğleden sonra geleceğim.
Peki.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.